Bir tane tatlı yeme hakkım olsa her zaman onu seçerim. Nedir o? Sütlaç. Bal da olur, osmancık olur ama o hani o bildiğimiz şimdi yeni moda basmatilerle, yasminlerle olmaz. Çünkü nişastalı pirinç lazım. Bu pirinci şimdi yıkayacağım. Suda bekletmek yok. Nişastası lazım dediğim gibi. Direkt pirinci koyuyorum. Üzerine de iki litre süt koyuyorum. Şimdi ocağa alacağım. Pirinçler sütle beraber pişecekler. Burada dikkat edeceğimiz tek şey sabırla kaynamasını beklemek. Bakın güzelce kaynıyor. Şöyle ara ara yapın ki pirinçler aşağıya yapışmasın. Birazcık kısacağım ama çok kısık da olmayacak. Kaynaya kaynaya güzel krema kıvamına gelecek. İşte kaynaya kaynaya bakın harika bir kıvama geldi. Pirinçler gayet güzel pişti. Bu aşamadayken şekerini atıyoruz. Niye daha önceden şekerini atmıyoruz? Çünkü şeker pirinçleri sertleştirir. Bir su bardağı artı bir yemek kaşığı kadar şeker koyuyorum. Şimdi şekerle de şöyle şeker eriyene kadar bir beş dakika daha pişiriyoruz. Ondan sonra da ocaktan alıyoruz. iki litre sütten tam sekiz tane sütlaç çıktı. Şimdi oda sıcaklığına gelecek. Ondan sonra da buzdolabında bir güzel soğuyacak ve sonra afiyetle yiyeceğiz. Bir gece dinlendi. Bir meşhur anne sütlacı vardır ya, böyle üzeri buruş buruş olmuştur. Peki kıvamı puding gibi, muhallebi gibi katı olmaz. Testimizi yapalım. Şöyle yaptığımızda hafif sallanması lazım. Çünkü bunun adı sütlü aş. Bakar mısınız? Kabuk tutmuş. Tam krema gibi. Pirinç oranı mükemmel. Of of of. E, tadım zamanı. Buyurun.
<laughs> En sevdiğim an. Mükemmel olmuş. Mükemmel olmuş. Kaymak tutmuş. Ondan sonra şekerin dozu, sütün kıvamı, pirinç tanelerinin böyle yumuşacık yumuşacık böyle ağza gelmesi, lapa olmamış, diri de değil. Tam kıvamında, tam dozunda. Ellerine sağlık, mükemmel olmuş. Bu arada bir itirafta bulunacağım. Ben dün akşam tabii ki bir tanesini yedim. <laughs> Çünkü dayanamadım.
Aa!
Normalde çünkü hemen çekim biter bitmez hemen yiyoruz. Aklım kaldı. Aklım takıldı. Dolapta durunca beni rahatsız etti. Gittim yedim. Bir kaşık aldım. Böyle değildi. Kıvamı biraz daha suluydu, tamam mı? Dedim ki eyvah dedim, bu dedim tutmadı galiba dedim. <laughs> Bu dedim şimdi dedim yarın dedim. Çünkü biz hep öyle. Olmayınca biz sil baştan yeniden yapıyoruz. Yeniden dedim bunu çekecek dedim.
Öyle. Bakar mısın şuna ya? Bak, bak, bak.
Of.
Oh. Ay çok güzel. Müthiş.
Muazzam.
Ay çok güzel olmuş.
Evet.
Of, süt kokuyor kıvamında.
Süt boyu tatlıyor. Hı? Bir tane mi paylaşacağız ya? Kaç tane yaptın orada?
Sen dün akşam yemişsin, onu bana ver.
<laughs> Yok ya. Ne yapalım, bu soyulmaz.
Hmm.
Olmamıştı, bu olmuş.